Bir oradan çek, bir şuradan çek.
Evet arkadaşlar, Kuru Tarım Yıldız kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar traktörümüz International 444. 4 silindirli 4 vites, beygirini torkunu bilmiyoruz.
Lastikler yeni, motor yeni.
Lastik yeni, motor yeni, sıfır yapıldı, üfleme patlama yok. Şöyle bir.
Rahat. Hala abi.
Bu az da yakıyordur Şaban abi.
Az yakar, lambalar yanıyor.
Arkadaşlar şöyle bir. Kendi sahibi boyadı, sarı kırmızı. Motorun şöyle alt tarafından şöyle bir
He, la sana vereceğim.
biraz tabi yağ kaçırıyor, üflüyor da.
Sahibi emekli muhtar.
Sahibi aynen Yozgat Şefaatli Kabacaoğlu köyünün vazgeçilmez emekli muhtarı. Şu da eski tırmığı, bu tırmığı hiç yok gibi öttürüyor. Hassasiyeti orta koldan alıyor. Cerne yok, cer dişlileri falan. Arkadan bu şekil.
Çalıştırak sesini de alın mı?
He, en son bir içini de çekeyim de abi.
Tamam.
Aha la vites tablosu da var lan. Tablosu.
Dört ileri bir geri.
Bir geriden başlıyor. Şuralar şöyle bir basamakla biniyoruz. Vites şu kuyruk milini çalıştırıyordur. Şu el gazıdır.
Evet.
Şunu da şöyle geri alak. Şu bilmiyorum da hassasiyet kolu mu? He. Çeki pozisyon kolu. Şu boş bura. Ön bakışı da bu şekil arkadaşlar.
Aki yeni.
Şaban abi bir çalıştı da bir de sesine bak ya.
Tamam abi.
Debriyaja biraz çok egzantrik.
Bir sesini al abi.
Şuradan da bir kapak resmi, of. Bir resim çekek. Tık. Tamam.
Isıtmalı.
Isıtmalı mı kızdırmalı ile mi bucu? Vay yavrum vay. Çok yakar az kaçar. Az yakar çok kaçar.
Vay yavrum vay. Römorku götürüyor arkadaşlar bu.